Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca yaptığı açıklamada maalesef kötü gelişmeleri paylaştı. Bakan Koca, vaka sayılarımız ve can kayıplarımız maalesef çok yüksek seyretmekte dedi. Vaka sayıları son bir haftadaki seyrinde devam ettiği takdirde yüksek sayıda can kayıplarının önüne maalesef geçemeyeceğiz açıklamasını yaparken tedbirler ve aşıyla istikrarlı bir düşüş sağlamalıyız. Son bir hafta bizi uyarmakta. Hem vaka sayıları hem de vefat sayıları ciddi düzeyde. Bundan dolayı tedbirlere, aşıya lütfen özen gösterelim açıklamalarını gerçekleştirmiş durumda Doktor Fahrettin Koca yaptığı son paylaşımında. Sizce bu aşıyla beraber şu anda artış gösteren hem vaka sayılarının hem de can kayıplarının önüne geçebilir miyiz? Ya da sadece aşı yeterli kalmıyor mu? Uzmanların, profesörlerin yaptığı uyarıları dikkat alaraktan hem aşı uygulayaraktan hem de belirli alanlara kısıtlamalar, yasaklar getirilerek okullar gibi, kafe, restoranlar gibi bazı yerlere kısıtlamalar getirilerek özellikle toplu taşımadan bulaşın çok fazla arttığı söylenirken buralara belirli oranlarda kısıtlamalar getirerekten yasağın sayesinde, aşının sayesinde can kayıplarının ve vaka sayılarının önüne daha fazla geçebilir miyiz? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.